E, türün evrimdeki önemi nedir? Tür evrimin ana elemanıdır. Eğer Darwin gerçekten türü bilmiyorsa bu çok büyük bir fecaat demektir. Yani. Çok büyük bir sıkıntı. Türün biyolojik tabiatını doğru bir şekilde anlamak, evrim ve aslında biyoloji felsefesinin neredeyse her yönü hakkında yazabilmek için elzemdir. Şimdi biraz sonra Darwin'i bu konuda e, biraz sorgulayacağız. Fakat mesela bizim ülkemizde kendisine evrim uzmanı diyor. Bakıyorsunuz işte literatürde kendisine evrim uzmanlık alanı evrim diyor. Adamın türden haberi yok. Bakın tür evrimin ana elemanıdır. Hiç türü duymamış adam. Ya duymuş da öyle işte tür sıradan bir kelime gibi kullanıyor. Haberi yok. Mesela bir örnek vereyim ben size. Türkiye'de bu konuda doktora yapmış. Üstelik üç tane kitap yazmış. Bu da yetmezmiş.